Kızlardan mı hoşlanıyorsun? Hoşlanıyorum. Güzel kızlar D M dermişim. Hmm, güzel. Hmm, güzel duruyor. Yani sadece dediğim gibi çok şey. Bant ve Spart kullan. Geç okuyorum. Oğlum sen anne falan al. Geçtim. Yanlış anlamama kız mı olacaksın? Hayır. Oğlum dövmem var oğlum oralarımda filan. Yani söylemeyeyim şimdi. Burun aparatları niye erken çıkardın? Gerek duyulmadı bende. Çünkü özel teknolojiyle yapıldı. Yani ses dalgasıyla kesildiği için ve içine silikon var. Yani şu içine silikon vardı. Sümük gibi aktı böyle. Şey değil, eskisi gibi böyle tampon doldurayım burnumun içine. Burnumun içine tamponla çıkayım. Ay onlar eski model abi. Öyle yapılmıyormuş. İyileşmiş. Evet, bir tık daha iyileşti. Bak burnu daha düzeldi. Yaptırınca kesilmiyor. Çünkü neyi kullanıyorum? Yani ben erkeğim. Tövbe estağfurullah. Parmakların oldu. Parmaklarımda bir şey yok. İyi yayınlar reis. Teşekkür ederim. Rıvza, Rafza. Son kez. <laughs> Sen şimdi ameliyat oldum, ben anlamadım. Evet, ben ameliyat oldum. Gözlerini fırlayacak gibi. Çünkü ay.